Merhaba arkadaşlar, Elişi Krallığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay, şık mı şık, puf puf bir şal yapılışı paylaşacağım. Beraber başlayarak yapalım. Bu şekilde angora ile çalıştım. Şal ipleriyle, simli iplerle, daha kalın iplerle de çalışabilirsiniz. Hemen ipimizi kenar kısmımıza alarak çalıştığım modelimize geçelim. Bakın bu şekilde çok şık, yapımı kolay ve yeni öğrenen arkadaşlar da rahatlıkla çalışabilirler. Ben çok beğendim. Bu model omuzdan başlayarak devam ediyor ve uçlarına herhangi bir şey yapmanıza da gerek yok. Saçak, püskül öyle şeyler yapmanıza da gerek yok. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gayet kenar kısımları da şık oluyor. Batik ipleriyle de çalışabilirsiniz. Sade renklerle de çalışabilirsiniz. Hemen modelimizi kenar kısmımıza alarak modelimizin yapılışına geçelim. Modelimi kenar kısmıma aldım. Tığım 7 numara, 1,25 milimetrelik bir tığ milimetre olarak. Hemen başlıyoruz. 5 zincir çekerek başlayalım. Biraz netleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Birinci zincirime girerek bir tane sık iğnemi çalıştım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Yuvam içine girerek 2 tane daha trabzan çalışacağım. 1, 2. Arada 2 zincirim var. Tığımı tekrar doladım. Yuvam içine girerek bu kez 5 tane trabzan çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı çalıştıktan sonra burada yine 2 zincirim var. Tığımı tekrar doladım. Yuvam içine girerek 5 tane daha trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı tekrar çalıştım. Arada 2 zincirim var. Tığımı doladım. Tekrar 3 tane daha trabzan çalışarak bu sıramızı tamamlamış olacağız.
Üçüncü trabzanımı da çalışıyorum. Ve bu şekilde ilk sıramızı tamamladık. 1, 2, 3 zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki yuvama girerek yine 3 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3. Arada 2 zincirim var. Tığımı doladım. Tekrar 3 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Şu orta yuvama girerek 3 tane trabzan çalışacağım. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde. Orta noktada 2 zincirim var. Tekrar aynı yuvaya girerek tekrar 3 tane trabzanımızı çalışalım. Evet, 3. trabzanımızı çalıştıktan sonra burada yine 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tığımı doladım, yuvama girdim. Tekrar 3 tane trabzan çalışması yapalım. Arada yine 2 zincirim ve tekrar 3 tane trabzanım var. 1, 2, 3. Üçüncüyü tekrar alalım. Evet, 3. İkinci sıramızda bu şekilde tamamladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Tığımı tekrar yeniden doladım. Yuvamın içine girerek tekrar 3 tane trabzanla başlıyorum. 1, 2, 3. Arada 2 zincir, tekrar yuvamın içine girerek 3 tane trabzan daha çalışıyorum. Kenar kısmını bu şekilde tamamlamış olduk. Burada sadece bir zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Burada yapmış olduğum 4 zincirin beline girerek fıstık çalışması yapacağım bakın. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 4 doldurdum. 1, 2 seferde topladım. Arada bir zincirim var. Tığımı doladım. Yuvama girerek 1, 2, 3, 4 doldurdum. Tekrar 2 seferde topladım. Tekrar bir zincirim var. Bir zincirimi çekiyorum. Tığımı doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 doldurdum. Üçüncü fıstığımızı çalıştım. Yine bir zincirim var. Dördüncü fıstığımızı çalışıyorum. 4 doldurdum. Kapattım. Yine bir zincir. Tekrar 4 dolduralım. 1, 2, 3, 4 doldurdum ve 2 seferde topladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstığımızı çalıştıktan sonra burada bir zincirim var. Tığımı bir defa doladım. Şu şekilde yuvamın içine girerek 3 tane trabzan çalışması yapıyorum. Burası orta kısmı. Aynı çalışıyoruz. 3 tane trabzan, arada 2 zincirim ve tekrar 3 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3. Burada yine aynı işlemi yapacağım. Bir zincir çektim, tığımı doladım, yuvam içine girerek 4 defa dolduracağım ve fıstık çalışması yapacağım. Fıstıklarımızı çok büyük yapmıyoruz. Her bir fıstığımızın arasına bir zincir çekiyorum. 4 doldurdum. Tekrar 4 doldurdum. Tekrar
Hani zaten gel olunca dayı hiçbir yerde bir haberde görmedik yani. Neden
tekrar 4 doldurdum ve tekrar kapattım. Şu anda 4 fıstık oldu. 5.'yi de çalışalım. 1, 2, 3, 4. Tekrar kapattım. Burada bir zincirim var. Kenar kısmını yaparak bir üst sıraya geçiyoruz. Kenarımıza yine aynı şekilde 3 tane trabzan, arada 2 zincir ve tekrar 3 tane trabzan çalışması yapıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekerek bir sıraya geçelim. Bakın bu sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4. Modelimi çevirdim. Burada 3 çekiyorduk. Birini geri aldım. 4 de çekebilirsiniz. Ben 3 olarak ayarladım.
Yine 3 tane trabzanımızı çalıştık. Burası kenar kısmı. Yine orta noktasına 2 zincir ve yine 3 tane trabzan çalışması yapıyorum. Burada 4 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim, tığımı doladım. Şu 1 ve 2 fıstığın arasındaki bir zincirli boşluğuma girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Bir tane trabzanımı çalıştım. 2 zincir, tığımı doladım. İkinci zinciri tekrar çalıştım arkadaşlar. Hemen bir sonraki araya girerek ikinci trabzanı çalışıyorum. 2 zincir, hemen bir sonraki araya girerek üçüncü trabzanımı çalıştım. 2 zincir. Bir sonraki iki fıstığın arasına girerek de üçüncü trabzanımı çalışıyorum. Böylece toplamda 3 tane kafes oluşturmuş oldum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Orta noktasına girerek tekrar aynı şekilde 3 tane trabzan çalışması yapalım. 2 zincirimiz ve tekrar 3 tane trabzan çalışmamız var. Bu orta kısmını da aynı şekilde çalıştıktan sonra burayı da aynı çalışacağız. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. 2 fıstığın arasına bir tane trabzan. Arada 2 zincirim var. Hemen bir sonraki araya. Tekrar 2 zincirim var. Bir sonraki araya. Tekrar 2 zincirim var. Bir sonraki araya. Toplamda 3 tane kafesimi aynı şekilde çalışmış oldum. 1, 2, 3, 4. Kenar kısmını yaparak dönelim. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. 2,
Benim çocuğum var ya, ben ne zaman alsam boşandım, fazla hoşuna gitti.
tekrar
200 lira koydum, 200 lira uçuyor.
3 tane trabzanımızı çalıştıktan sonra bir üst sıraya geçeceğiz. Bakın şu andaki görüntümüz bu şekilde. Bir modelimizi çalıştık. İkinci modelimizi şimdi çalışacağız. Çünkü ikinci yuvalarımızı açmış olduk. 3 zincir çekerek modelimi çevirdim. Burada aynı şekilde kenar kısmımı çalışıyorum.
Kenar kısmımı çalıştıktan sonra arada 2 zincirim ve tekrar 3 tane trabzanım var. 1, 2, 3. Burada arkadaşlar bir zincirle başlıyoruz. Bir zincir, tığımı doladım. Yine 5 tane minik fıstıklardan oluşacağız. Buradaki boşluğuma giriyorum. 1, 2, 3, 4. 2 seferde topluyorum. Arada bir zincir var. 1, 2, 3, 4. Yine arada bir zincir var. 1, 2, 3, 4. Tekrar arada bir zincir çekiyorum. Hemen dördüncü fıstığı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir zincirim var. Şu anda 4 tane fıstığımızı çalıştık. Beşinciyi çalışıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şu ikinci kafesin tam ortasına bir tane sık iğne ile bağladım. Tekrar burada 1, 2, 3 tığımı doladım. Buradaki boşluğuma girerek sırayla yine burada 5 tane fıstık çalışıyorum. 2, 3, 4. Kapattım. 1, 2, 3, 4. Kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar 4 doldurdum. Şu anda 4 tane fıstığım oldu. Yine bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 doldurdum ve kapattım. Yine 5 tane fıstığımı oluşturduktan sonra burada sadece bir zincir çekiyorum. Orta kısmını çalışıyorum. Orta kısmı aynı şekilde Diğer yönü de burada yaptığım çalışmaların aynısını yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Burada yaptığım işlemin aynısını diğer yöne de çalışıp devam edelim. Sıramızı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. Şu andaki duruşumuz bakın bu şekilde. İkincilerde çalışmış olduk. Bu sırada üçüncülerin yuvalarını oluşturacağım. Kenar kısmımı yaptıktan sonra burada yine 4 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Tığımı doladım. Hemen 1 ve 2. fıstığın arasına bir tane trabzanla başlıyoruz. 2 zincir, bir sonraki araya, yine 2 zincir, bir sonraki araya, yine 2 zincirim var, bir sonraki araya. Toplamda 3 tane bu şekilde kafes oluşturdum. Tekrar burada 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tığımı doladım. Burayı atlıyoruz. Hemen 1 ve 2. fıstığın arasına yine bir tane trabzan. Bakın buraya da ikinci yuvamızı oluşturmuş oluyoruz. 2 zincir, bir sonraki araya. Yine 2 zincirimiz var. Bir sonraki araya. Ve yine 2 zincirim bir sonraki araya. Toplamda yine 3 tane yuva oluşturduktan sonra 4 zincir, orta kısmını çalışıyorum. Buranın aynısı gibi diğer yöne de çalışacağım. Üçüncü modelimin alt zemin yuvalarını oluşturmuş olacağız. Omuzdan başlayan bir model olduğu için iki katı olarak devam ediyoruz. Üçgen bir şal olsaydı sadece şurayı çalışacaktık arkadaşlar. Omuzdan başladığımız için iki yönlü çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4. Hemen ikisinin arasına tekrar iki zincirim var. İkisinin arasına tekrar iki zincirim var. Yine ikisinin arasına iki zincir, tekrar. Burada yine 4 zincir çekerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen karşıya geçtim. Yine 3 tane yuva oluşturuyoruz. İkinci kafesimiz ve üçüncü kafesimiz. Burada yine 4 zincirim var. 1, 2, 3, 4. Kenar kısmını çalışarak bir üst sıraya geçeceğiz. Kenarımız aynı.
3 tane trabzanımızı çalıştıktan sonra 2 zincir, tekrar 3 trabzanımızı çalışalım. Burada yine 3 zincir çekerek döndüm. Arada yine 2 zincirim var. Tekrar 3 tane trabzan. Burada arkadaşlar aynı işlemi yapacağım. Ne yapıyoruz? Bir zincir, tığımı bir defa doladım. Bu yuvaya girerek sırayla 5 tane minik fıstık çalışıyoruz. 4 doldurdum, kapattım. 1, 2, 3, 4 doldurdum. Yine kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 doldurdum. Yine kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4 doldurdum. Kapattım. 4 doldurdum. Yine kapattım. Burada 1, 2, 3, 3 zincirimi çektikten sonra tam orta kısma bir tane sık iğne, tekrar 1, 2, 3, tekrar bu kez de şu orta kısma 5 tane sıra ile minik fıstık çalışıyoruz ve kapatıyoruz. Yani bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Burada yaptığım işlemlerin aynısını buraya, buraya ve buraya uyguluyorum. Şurada yaptığım işlemin aynısını da yani 4 zincir 3 kafes, 4 zincir 3 kafeste 3'e büyüterek devam ediyoruz. Diğer modelimde daha büyük çalıştım, ondan göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Burada arkadaşlar ilk sırayı çalıştık, ikinci sırayı çalıştık, üçüncü sıranın alt zeminini ve bu noktayı çalıştım. Buraya geldiğim zaman aynı işlemleri yapıyorum ve aynı işlemleri ve yana döndüğüm zaman da aynı işlemleri. Bir üst sıraya geçtiğim zaman da bakın kafes sayımız kenarlardan arttığı için 4'e çıkıyor. 4, 4. Bir üste geçtiğimiz zaman da aynı şekilde artarak devam ediyor.
Görüntü olarak çok şık oluyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.